İon, ation gelecek olursa ne demiştik? İsim yapmak için kullanılan bir ektir. Yani dolayısıyla ne anlamlar çıkar? Sunum, gösterim, ibraz, tasvir. Devam ediyoruz. Evet. Represent neydi? Sunmak, işte göstermek, belirtmek, sahneye koymak, temsil etmekti. Az önce ation gelmişti. Niçin gelirdi ation? İsim yapmak için kullanılırdı. Yani sunum, gösteri, ondan sonra işte bir şeyi ibraz etme, tasvir anlamlara geliyordu. Peki ative niye gelir? Ation isim yapmak için kullanılır dedik. İve niçin kullanılır? İve arkadaşlar, ion, ation isim yapmak için kullanılır. İve ise sıfat yapmak için kullanılır. Sıfat. Representative. Ne anlama gelir bu durumda? Represent sunmak, göstermek, belirtmek, tasvir etmekse bu sıfat yapmak içinse bu ne olur? Yani bir şeyi temsilen, temsili olarak, işte örnek olarak, tipik anlamlara gelen sıfattır.